Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün cennet portalı yapmaya çalışacağız. Herkes deniyor. Ben de deneyeceğim. Bak, bence olmaz ha. Bak. Olmaz bence. Hatta video değil, gerçek skinim var. Şöyle belki olur. Gideyim mi? Yani böyle ama biraz daha denemek istiyorum. Olmuyor. Şimdi bunun yapmasını biliyorum ben. Tekrardan yapalım. Bunu bir çakmakla deneyeceğim. Çakmakla olur mu? Çakmakla bence olmaz ha. Aha. Oha. Yaptık lan. Bismillah. Girdim. Girdim. Oha. Cennet portalını yaptım. Bakalım ne çıkacak. Geldim de. Oğlum burası end değil mi? End'e su koyabiliyor muyum? Koyamayız. Biliyordum zaten end'e su koyamayacağımızı. Da oğlum ya. Oldu ama. End'e geldik. Bu nedir ya? End'e geldik ya. Neyse. End'e geldik. Tekrardan gir. Olmuyor. Ben yani cennet portalına gitmeye başarınca açacağım videoyu. Şimdi geldik. Bak bu sahte ama bu gerçek. Tamam mı? Başka şeyleri de deneyelim. Oha. Açık, çok değişik camlar var. Gireyim mi? Girilmiyor. Zaten bu ne oğlum?
Durun dur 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 dur. Bir dakika. Arkadaşlar geçiyorum. Buna inanmayın. Bu sahte. Sahte bu. Tamam mı? Bu sahte. Bu sahte aga. Bu sahte. Bu gerçek. Ama bu bu da sahte. Şimdi daha değişik şeyler yapacağız. Mesela ağlayan obsidiyenden olmaz tabii. Ama denemeden olmaz. Bismillah. Olmaz, biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Peki ana kayadan olur mu? Ne? Oğlum bu neden siyah kırmızı oldu lan? Buna girilmiyor. Oğlum bu neden kırmızı oldu? Ya yine ende gidiyor. Her zaman ende giderdi. Bir değişik bir yere gitmedin ha. Tek ende gidiyorsun. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Neyse. Yine aynı yer. Bildiğimiz end. Oha. Ende bundan cennet portalı yaparsam ende ne olur? İyi de ende gitmiyor. Dur şu kadar yapıyorsam olur mu? Bence olmaz ha. Olmayacak. Biliyorum. Olmaz. Ama denemeden ol olmaz. Şöyle yapalım. Abarttım ben de. Olmaz bu arada. Belki olacak. Belki olacak. Nereden biliyorum? Olursa olursa bin like atın. Atın, atın. Bak hayvan gibi büyük yaptım. Şuna baksana. Gel. Gel. Seni oraya atalım. Hadi. Oha. Kırılıyor mu? Kırılıyor. Neyse ben gerçek dünyaya döneyim. Geldim. Gerçek dünyaya. Tamam. Oğlum gitti şey ya, cennet portalı. Bak bu çok eski bir sürümde vardı bu blok. Dur. Çok büyük yapacağım. Olmaz. Olur diyenler aşağıdan abone olsun. Tamam mı?
Oldu. Neyse. Videomuz bu kadardı ve devamının gelmesini de istiyorsanız ya fark etmez. Bir like atın yeter. Neyse, bay bay.